Aydın'ın pamuğuyla ünlü ilçesi Söke'deyiz şimdi de. Ticaretin çok geliştiği kentteki faaliyetleri ve yatırım potansiyelini bizlere Belediye Başkan Yardımcısı Levent Tuna anlatıyor.
Ege'nin tam kalbinde kurulan Söke, tarihi ve doğal güzelliklerle dolu önemli yerleşim yerlerinden biri. Ortasından geçen Söke Çayı'nın iki yakasına yayılan kentte çok canlı ve dinamik bir ticaret yaşamı var.
Sevgili seyirciler, şimdiki durağımız Söke. Yanımızda Söke Belediye Başkan Yardımcısı Levent Tuna Bey var. Ee, ve Söke ile ilgili ondan bilgi alacağız. Efendim merhabalar.
Merhaba efendim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkürler. Ee, güzel bir şehir bulduk öncelikle e, burada. Bize Söke'yi nasıl anlatırsınız gelemeyenler için?
Söke, Aydın'ın e, batısında yer alan ilçelerden biri. E, Didim, Milas, Bodrum karayolunda e, yer almakta. Aynı zamanda Kuşadası ve Davutlar sahil merkezinin de merkezinde yer alıyor. Tarıma dayalı bir ilçe bildiğiniz gibi. Pamuk bizim en önemli ürünümüz, bir marka ürünümüz. Tarıma dayalı bir yaşam var, ticaret var. Bunun yanında tabii turizm merkezlerine yönelik de bir lojistik merkez durumundayız.
İlçe, Kuşadası, Didim, Milet üçlüsünden oluşan yörenin tarım, turizm ve sermaye merkezi.
dört yüz bin dekar civarında bir e, ovamız var, çok verimli topraklarımız var ve yıllardan beri özellikle pamuk e, ziraatıyla Aydın ekonomisine ve ülke ekonomisine büyük katma değerler katan bir ilçe. Bunun yanında sanayi yönünden de bir takım yatırımları var. Örneğin bir çimento, bir Söktaş, iplik fabrikamız, e, Li fabrikası e, gibi sayabileceğim bazı e, yatırımlarımız da var. Turizm merkezlerine e, malzeme sağlayan, e, onların küçük yan sanayilerine hizmet veren güçlü bir ticaret ağı da var.
Söke'nin e, Didim, Kuşadası, Davutlar gibi turizm merkezlerine yakın olması ve altyapısında da e, tarımın olması Söke'nin gelişimine ne gibi etkilerde bulunmuş?
Her şeyden önce istihdama yönelik çok olumlu etkileri oldu. Özellikle turizm sezonu boyunca Söke'nin önemli bir genç nüfusu bu turizm beldelerindeki işletmelerde çalışmakta, istihdam edilmekte. Tabii tarım yıllardan bu yana çok büyük istihdam sağlamakta. Fakat işte bir takım yeni teknolojilerin gelmesiyle tarımda istihdam bir miktar düştü. Emek yoğun üretimden teknoloji yoğun üretime geçildi. Yine de tarımın getirdiği, o tarıma dayalı sanayinin getirdiği istihdam devam etmekte. Çok olumlu etkileri var tabii ki.
yetmişli yıllardan itibaren göç alması Söke'de çarpık kentleşmeye neden olmuş. Belediyenin öncülük ettiği kentsel dönüşüm projesiyle Söke daha modern bir görünüme kavuşturuluyor.
Buranın daha modern bir kent olabilmesi açısından Söke Belediyesi ne gibi şeyler yapacak e, önümüzdeki dönemlerde?
Öncelikle kentsel dönüşüm projelerini hayata geçirmek için çalışıyoruz. Gecekondu bölgelerinde, sağlıksız yerlerde yaşayan e, yurttaşlarımızın oralara taşınmasını düşünüyoruz, planlıyoruz. Belediyemizin yaptığı bir toplu konut projesi Hazırlanıyor. Evet.
Ne zaman hayata geçecek bu proje?
Sanırım bir ya da bir buçuk yıl sonra uygulamaya başlayabiliriz.
Bölge ekonomisine katma değer sağlamak ve istihdamı arttırmak üzere sanayi yatırımlarına ağırlık veriliyor.
Ulusal sermayenin önde gelen kurumlarından burada yatırım yapmak istediklerini duyuyoruz. Talepleri var. Umarım kısa zamanda organize sanayi bölgemizin mülkiyet ve altyapı sorunları biter. Orada da fabrika bacaları tüter.
Peki bunun için e, ne kadarlık bir süreç öngörüyorsunuz?
iki üç yıllık bir süreçte e, bu işlerin tamamlanacağı inancındayım.
Belediye Başkan Yardımcısı Levent Tuna, yatırımcıları pek çok açıdan avantajlı bir konumda yer alan Söke'ye davet ediyor.
Yerli yabancı, Söke'de yatırım yapmak isteyen tüm iş adamlarına, kurumlara e, hiçbir ön yargımız, yargımız olmadan açığız. Onlar için elimizden gelen her türlü desteği, yapabileceğimiz her şeyi fazlasıyla yapmaya hazırız. Onları Söke'mize bekliyoruz.
Bölge sağlık turizmi açısından da gelecek vaat ediyor.
Henüz geçen hafta özel bir sağlık hastanesinin temellerini attık. Daha önce bir diş hastanesi özel yine açılmıştı. Duyuyoruz, inşallah gerçekleşir. Bir göz hastanesinin, bir üroloji merkezinin de açılacağını ve Söke Milas Bodrum karayolunun bir sağlık vadisine dönüşme imkanı olabilir.
Söke'de bazı tarım alanları organik sebze meyve yetiştiriciliğine ayrılmış.
Üretilenleri dışarıya ihraç etmekte kullanılabilecek bir havaalanı konuşlandırıldı planlarımıza ve bunlar gerçekleştiğinde jeotermale dayalı bu organik sera üretimleri gerçekleştiğinde çok çok önü açılacaktır Söke'nin.
Golf turizmine dayalı lüks inşaat projelerinin ise Söke ekonomisini canlandırması planlanıyor.
Uluslararası bir proje bu. Çoğunluğu yabancı olan hemşerilerimiz olacak ve Söke'nin ilk deniz manzaralı konutları yerleşime açılmış olacak.
Bir sonraki dönem için nasıl bir Söke e, devrederseniz tabii, inşallah devretmezsiniz ama e, nasıl bir Söke bırakmayı planlıyorsunuz?
Örneğin bu içinde bulunduğumuz hizmet binası, çarşı içerisinde yapılan bir bedesten, yeni kentte yapılan özellikle çocuklara yönelik Harikalar Parkı ve çağdaş modern bir pazar yeri düzenlemesi gibi bir takım yeni düzenlemeler yapıldı. Söke'de ya da merkezde kurulacak olan katı atık bertaraf tesislerinde üretilecek olan biyogaz, kompost, enerji gibi şeyler gerek çevreye gerekse insanlarımıza yönelik istihdam yaratıcı yatırımlar bunlar. Söke'de bir üniversite kurulması için çok elimizden gelen çabayı gösterdik, göstermekteyiz. Ve tabii şehrin içinde de çağdaş yolları, kaldırımlarıyla yaşanan bir kent olarak bırakmak istiyoruz.
Başarılı çalışmalara imza atan Söke Yerel Yönetimi, belediyeler arasında kamudan halka hizmet alanında birinci seçilmiş. Yarışma sonucunda Söke Belediyesi, Türkiye'nin bilişim Oscar'ı olarak kabul edilen E T R ödülünü almaya hak kazanmış.
Başkanım, burada e, belediyenizin aldığı ödüller var, sizin hak ettiğiniz ödüller var ama bunların içinde galiba bir tanesi çok önemli.
Evet.
Sizden dinleyelim onu.
Geçen yıl Cumhurbaşkanlığı Köşkü'nde Sayın Cumhurbaşkanımızın elinden Sayın Başkanımız bu E T R Oscar'ını aldı. Biz e, bunu Akıllı Kent Otomasyon Sistemi projemizle aldık. E, bilişim sektöründe, teknolojisinde e, en ileri teknolojiyi kullanan bir belediyeyiz. Bununla da gurur duyuyoruz ki bu ödül de bizim için çok önemli oldu. Daha da Evet, daha da motive etti.
Bu da bunu tasdiklemiş zaten.
Şimdi bununla ilgili daha çok yatırımlar yapıyoruz. Bir hizmet masamız var. E, bu bilişim e, teknolojisini kullanarak vatandaşımıza dijital ortamda çok daha iyi hizmetler veriyoruz. Daha da vereceğiz tabii.
Peki efendim, bundan sonraki yıllarda da umarız bunu birkaç defa daha alırsınız.
Umarım inşallah.
Aydın'daki C H P'li belediye başkanları yeni projeleri konuşmak için zaman zaman bir araya geliyor. Söke Belediye Başkanı Necdet Özekmekçi'ye de bu yemekli toplantılardan birine rastlıyoruz.
Siz neler söyleyeceksiniz bu toplantılarla ilgili olarak?
Biz arkadaşlarımızla beraber olmaktan son derece mutluyuz. Onların sorunlarını paylaşmaktan, sevinçli günlerinde, sevinçli anlarını, ürettiği ürünlere, hizmetlere ortak olmaktan son derece mutluyuz. İnşallah bir dahaki dönem biz oluruz, başka arkadaşlarımız olur, çok önemli değil. elli beş belediye başkanı Aydın'da toplanırız.
Peki efendim, e, acaba daha önce bu toplantıların başlarında olup da şimdi olmayan bölgeleriniz var mı?
Bir iki bizim e, geçen dönemde Aydın Söke, Söke'nin iki tane beldesi, dört beldemiz vardı belediye olarak. O iki beldeyi kaybettik. E, Onlar da olsaydı çok daha iyi olurdu.
Onlar derslerine iyi çalışmadılar galiba.
E yani tabii yani bu bir yarış sonuçta. E, yarışta biraz geri kalan sonuçta seçimi kaybediyor. doksan dokuz yılında biz tek ilçe belediye başkanıyla övünüyorduk. E, İşte iki bin dörtte yediye çıktı ilçe belediyemiz. E, bugün on iki ilçe artı işte merkez ilçeyle birlikte on üç. İnşallah bir dahaki dönem on yedisine talibiz.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Afiyet olsun herkese.